İse Allah aşkına çok kanıma dokunuyor. Gençler, Çanakkale'de Seyit Onbaşı ve üç yüz bin şehit Fransızın, İngiliz'in modasına uysunlar diye mi şehit oldu? Amerika'nın tıraşını olsunlar. Eski üskü daracık pantolonları giysinler. Üzerimizde içki içsinler, kumar oynasınlar, kadınlı erkekli zina etsinler diye mi şehit oldu? Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti? Onun için iki yakamız bir araya gelmiyor. Şehitlerin kemiklerini sızlatıyoruz. Çanakkale geçildi. Madem ki İngiliz gibi, Fransız gibi, İngiliz gibi yaşayacaktık. Ne diye dört yüz bin şehidin kanı aktı? Madem ki Hans gibi Hasan da Kur'an okumasını bilmeyecekti. Madem ki Ayşe Fatma da Maria gibi açılıp saçılacaktı. Üniversitelerde bahar etkinlikleri diye ahlaksızlıklar yapılacaktı. Ne diye şehit oldular? Ne diye şehit oldular? Geç onu, senede bir defa Çanakkale Zaferi kutla, ondan sonra da İngiliz'in gavurun modasına uy. Aklımızı başımıza alalım. Aklımızı başımıza alalım ve Kur'an'a, sünnete ittiba ederek yeniden güzel bir Müslüman olalım. O zaman Allah'ın yardımı nusretiyle yeniden bu milleti inşallah destanlar yazacak, yeniden dünyaya hakim olacak.